Dikili Pissa Koyu Belediye işletmesi, soyunma kabini var. Arabanızı buraya park edebilirsiniz. Belediye işletmesi. Giriş kişi başı yüz T L. Akşam sekiz, sabah sekiz.
Anne soyunma kabini var.
Baba bak. Baba. Baba bak.
Burada bir tesis var. İçecek alabilirsiniz. Şezlonglar bedava. Şemsiye sayısı az. Sabah erken gelmeniz lazım. Deniz öğleye kadar çok iyi. Dalgasız. Öğleden sonra tekne turlarından dolayı aşırı dalgalı. Ama müthiş bir deniz var. Çocuklarım yok.